Peki herkese selam arkadaşlar. Bu yayında sizlerle beraber Amazon hesaplarınızda nasıl satan ürünleri bulabilirsiniz? Bu satan ürünleri listeledikten sonra nasıl toptancılara ulaşırsınız? Ve toptancılara ulaştıktan sonra da yıl sonunda vergilerinizi devlete bildirirken hangi yazılımları kullanarak artık hiçbir şeyle uğraşmadan sizin adınıza otomatik bir sistem oluşturabilirsiniz? Bunlar hakkında konuşacağız. Ayrıca sizlere adım adım nasıl yapacağınızı da göstereceğim arkadaşlar. Herkese selam. Şükran merhaba gelen arkadaşlara da. Sorularınız varsa lütfen e, chat bölümünden yazın. Ben de yapmam gereken şeyleri gösterdikten sonra sizlere arkadaşlar adım adım nasıl satan ürünleri bulabilir, eBay dükkanlarınızda çok ciddi derecede paralar kazanabilirsiniz. Stoksuz bir şekilde bunları göstereceğim. Şimdi ilk önce arkadaşlar ben para kazanma kutusuna geliyorum. Umarım ekranda ses de iyi geliyordur iki tarafa da. Şimdi burada e, benim kullanmam gereken yazılım e, Amazon'da ürün araştırması yapacağım için AMZScout, e, tam bilmiyorum nerede yeri ama büyük ihtimal buralarda bir yerdedir. E, eğer burada yoksa bu eklentiler bölümü e-ticaret yazılımlarına girmemiz lazım. E, burada Osome var. Osome açık olarak burada gidersiniz. Ben zaten açtım. Ayrıyeten SkuGrid değil. Ee, burada bütün kullanmanız gereken yazılımları ben eğitim içerisinde paylaştım. Buradan direkt hiç uğraşmadan gidebilirsiniz. Ayrıca şurada arkadaşlar ücretsiz Prime hesabı, ücretsiz Amazon hesabı gibi ve aynı şekilde yine ücretsiz e, Telegram, Facebook gruplarına, toptancı listelerine ulaşabileceğiniz bir liste burada mevcut arkadaşlar. Şimdi AMZScout burada. Ben buraya tıklıyorum ve beni yönlendirecek. Siz de yönlendirecektir büyük ihtimal. Sign in diyorum ve hesaba giriş yapıyorum. İlk önce e, AMZScout'tan biraz bahsetmek istiyorum. AMZScout kullanabileceğiniz en güzel ürün araştırma yazılımlarından bir tanesi arkadaşlar. Zik Analytics'in ya da diğer yazılımların aksine çok daha avantajlı olacaktır. Ben e, burada sizlerle beraber yazılımı çok fazla şey yapmayacağım. Hangisi şey yapıyor, hangisi etmiyor diye ama e, mesela çok güzel şeyleri var. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi e, geleceğim buraya kategori bölümüne. Bütün kategorileri de seçebilirsiniz. Ya da ağırlıklı olarak satılan bebek kategorisi, hayvan kategorisi, oyuncak kategorisi, sanat kategorisi, güzellik, Otomotiv, ev ve tools. Ben genellikle bu kategorilerde satış yaptığım için bunları seçtim arkadaşlar. Sizler istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Apply bölümüne bastığımızda sekiz tane kategori seçtik. Ve burada bize yeni ürünleri ve trend ürünleri çıkarmasını da istiyorum. Diyor ki our database, yani burada anlatmaya çalıştığı piyasaya yeni giren. Şimdi burada fiyatlandırma bölümü var arkadaşlar. Fiyatlandırma on beşten altmış pound'a kadar olan ürünleri araştırmasını istiyorum. Eğer daha fazla filtre uygulamak isterseniz aylık satışı, satıcı, e, cinsi, yani Amazon'da mı satıyor, fulfillment olarak mı satıyor, merch olarak mı satıyor? Kilo önemli arkadaşlar. Çok fazla kilosu olmasın. Ve kaç tane bu ürünü satan satıcı var. Bunları da seçebilirsiniz. Ratingin de aynı şekilde. Ben çok girmeyeceğim detaya. Şimdi doğru ürünü bularak ancak para kazanabilirsiniz ve hep beraber gelelim. Burada bir ayna satan arkadaşımız bir ay içerisinde on bin sterlin para kazanmış. Yeni gelmiş bu piyasaya. Ve, e, çok iyi de bir rank'i var. Halloween kıyafetleri bitmişti. Burada gördüğümüz gibi çok güzel ürünler var. Bazı ürünler Vero arkadaşlar. Vero ürünleri lütfen eBay'de, Amazon'da satmayın. Satış izniniz yoksa, yeni başlayan arkadaşlar çokça soruyor çünkü. Ee, çok güzel ürünler var. Baktığınızda şöyle Estimate Revenue'ye baktığımda, e, Hot Seat diye bir ürün, e, iki yüz altmış, şöyle yapalım. Tamam. E, bebek bezi bu ay Amazon'da bir nokta yedi milyon dolar, e, satış yapmış. Huggies, e, Brita su filtresi, bunu satmaya keşke izin verseler, izin vermiyorlar arkadaşlar. E, yine aynı şekilde Brita bir milyon dolar yapmış sadece bu ay bu üründen. E, on beşli mutfak bıçak seti. eBay'de bıçak satıyorsanız bu eBay'in politikalarına aykırı arkadaşlar. Ama, e, tabii ki bunu doğru bir şekilde yaparsanız, e, neden olmasın. Sadece aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şu ürün, e, hoşuma gitti ama büyük ihtimal trademark'tır bu arkadaşlar. E, başka neler satıyorlarmış? Bundan ben eBay'de çok sattım. Bakın şu ürün, ben eBay'de ne kadar sattım bile hatırlamıyorum. Çok sattım bunlardan arkadaşlar ama stokta çok çabuk bitiyor. E, bilginiz olsun. E, eBay'de en çok satan ürünü ben buldum şu an. Şimdi bu ürünü ben eBay'e listeleyeceğim. İlk önce ürün araştırması yaptım. Çok güzel bir ürün buldum. E, bu ürün çok satıyor. E, ben biliyorum zaten bu ürünün çok sattığını. Fakat buradaki senaryoda bir şeyi yanlış yaptık. Biz İngiltere marketinde bakacaktık arkadaşlar. Bize, e, şey yaptı. Tekrardan başlayalım. Estimate Revenue.
Ee, bakalım neler varmış. Mesela bu ürünü ben satın aldım. Bende var hatta. Çok satıyor arkadaşlar. Ee, başka başka. Ben şu oyuncağı satmak istiyorum. Çünkü bana bayağıdan beri şey geliyor. İlk önce satan ürünü bulduk arkadaşlar. Trending ürün. Şimdi bu ürünü, e, Amazon'da da satabiliriz. eBay'de de satabiliriz. Farklı platformlarda da. E, önemli olan şey buradaki süre içerisinde bu ürünü, e, satış rankini ve diğer şeyleri görmemiz gerekiyor. Bunu da görebilmek için eklentiler kullanmamız çok işimize yarayacaktır. Aksi takdirde, e, kullandığımız şeyler iş, e, ne yaptığımızı göremediğimiz için işimize fazla yaramayacak. Şuradan bu eklentiyi ben açıyorum ve ürünü, sayfayı tekrardan yeniliyorum. Bakın şu an gösterdiğim ürün arkadaşlar ayda ortalama olarak kırk iki bin sterlin para kazandırmış. Yani, e, gerçekten neredeyse elli bin sterlin sadece ayda bir tane ürün. Herkes yüzlerce ürün listelemeye çalışıyor. Sadece bir ürün size bunu sağlayabiliyor. Şimdi A M Z Scout'tan detaylı şekilde bakıyorum bu ürüne. E, bu ürün arkadaşlar profitine bakalım ilk önce. Ama ilk önce ona bakmadan önce, e, eBay, Amazon fee'si bizden altı pound'a yakın bir para alıyor. Ürün başına güzel bir para kalıyor ya, bayağı güzel. Estimate aylık ortalama otuz altı bin sterlin para kalıyor arkadaşlar. Ee, çok da satılan bir ürün. Bu ürünü Alibaba'da bulursak ne kadar bize geliyor? Bir ona bakalım. Alibaba'da direkt toptancısına bakalım. Okey. Bu ürün ortalama olarak Alibaba'da beş dolara satılıyor arkadaşlar. Şaka gibi. beş dolara satılıyor. Ee, Amazon'da bu ürün on beş on altı dolara satılıyor. Yani bence çok güzel bir ürün arkadaşlar. Eğer kendi markanızı alabilirseniz, e, yüz yirmi tane de en fazla, e, toplu alım varmış. Bence mükemmel. Biz bu eğitimlerde hep bunları gösteriyoruz. Sadece bir üründen elli bin sterlin kazansanız, böyle on tane ürün bulsanız yarım milyon dolar, e, her ay geliriniz oluyor arkadaşlar. E, tabii ki, e, burada sadece bu değil olay. Burada detaylı şekilde bazı şeyleri incelememiz lazım.
Eee, sadece ürünün satış temposu ne kadar iyi olsa da bize rakiplerimizi burada product score'una bakmamız lazım. Eee, burada arkadaşlar kaç tane satıcı var? Büyük ihtimal bu ürüne e, şey olmuş. Product score reselling, yani tekrardan satmak çok iyi diyor. Çünkü diyor az rekabet var ve yüksek satış var. Product score to P L e, e, fazla güzel bir kar marjın kalır diyor. E, çok fazla yorum almana ihtiyacım var diyor. Burada e, mümkün olabildiğince biz ürünleri araştırırken mesela şu ürün bence en iyisi şey olarak, puanlama olarak. Bu ürün arkadaşlar mükemmel. Çünkü burada baktığımız zaman hem Product Score P L'i iyi hem de ürünün tekrar satış P L'i iyi. Yani burada o kadar nokta atışı var ki e, ben bütün bu ürünleri arkadaşlar şimdi listeleme sürecine geçiyoruz. İlk adım doğru ürünü bulmaktı. Bundan sonraki ikinci adım ürünü yüklemek. Ürünü yüklemek için e, Hustle Got Real'ı kullanacağız arkadaşlar. Tekrar Hustle Got Real'a geliyorum ben. İlk adımda ürün araştırma, ikincisinde ürün yükleme, üçüncüsünde de satış sonrası takip ve dördüncüsü muhasebe olacak bu eğitimde. Şimdi bu ürünü listelerken ne yapmamız gerekiyor? Hustle Got Real'a kayıt oluyorsunuz. Hustle Got Real'a kayıt olduktan sonra eklentiyi bilgisayarınıza indirirseniz, bunu daha önceki videolarda çokça kez gösterdim. Buraya tıklıyorsunuz ve bu ürünün bütün bilgilerini Hustle Got Real çekerek eBay dükkanınıza atıyor arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ee, çok rahat bir şekilde bilgilerinizi çekerek işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Eğer Hustle Got Real'a nasıl kayıt olacağını bilmiyorsanız, yanlış bilmiyorsam burada bir yerde Hustle Got Real olması gerekiyor. Şu an göremiyorum ama eklememiş olabilirim. Buradaymış. Hustle Got Real'a kayıt olmak için buraya geliyoruz. Şurada yanlış bilmiyorsam Add New Store diyorsunuz. eBay, Shopify, Amazon hangisini yapacaksanız artık. Ben eBay'i seçiyorum. Next diyorum. Amerika değil, İngiltere benim marketim şu an. İngiltere'yi seçiyorum. Evet var diyorum. Ben burada her başlayana non-I P ile başlamasını öneriyorum. Dükkanınızın kullanıcı adını yazmanız lazım. Buradaki senaryoda eBay hesabınıza gidiyorsunuz.
Şu isminizin olduğu yerdeki şu şey kullanıcı adınızdır arkadaşlar. Bunu değiştirebilirsiniz isterseniz. Ayda bir kere. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. User I D'yi silmeniz gerekiyor. Next diyoruz. Ve bu kadar arkadaşlar. Hatta bir şey yapmanıza gerek yok. E, kataloğa gidebilirsiniz ve ürünlerinizi artık listeleyebilirsiniz. Size on tane de ücretsiz ürün listeleme hakkı veriyor. Ürününüzü listelerken burada, e, dükkanınızın seçili olduğuna emin olun. Yoksa başka dükkanınızı atar. Tekrardan buraya geliyorum. Bu ürünü listeleyeceksem buraya tıklıyorum. İki türlü yapabilirsiniz. Eklenti ile ya da arzu ettiğiniz takdirde link ile ya da üç tane şekilde de yapılabiliyor da basit olarak. Burada bütün, e, açıklamalar ve diğer şeyler geliyor. Description bölümünde plain yerine image first derseniz daha güzel bir şey olacaktır. E, fotoğraflar burada zaten geliyor. Değiştirebilirsiniz arzu ederseniz hangi fotoğrafın nasıl gözükmesini istediğinizi. Böylelikle drop yaptığınızı anlamazlar. Setting bölümü, e, eğitimde çok detaylı anlattım ama bilmiyorsanız kurcalamayın arkadaşlar. Tek diyebileceğim o. Eğitimde detaylı olarak, e, bu kurulumu gösterdim. Çoğu arkadaşın yaptığı en büyük hatalar, e, kar marjını ayarlaması. Bu ürün satıldıktan sonra iki nokta bir pound para kazanacağız. eBay fee'lerini aldıktan sonra ben bunu yüzde elli yapıyorum ki kar marjım artsın ve bu satış başına beş pound para kazanacağım satış geldikten sonra. List on eBay dediğiniz zaman da ürününüz eBay'de listelenmiş oluyor. Ben buradaki süre içerisinde şimdi yapmayacağım. Ama sizler arzu ettiğiniz takdirde listelemenizi yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra ne olacak? Ee, arkadaşlar yaptıktan sonra siparişler bölümünüze gelirsiniz. Burada bütün yaptığınız satışları böyle detaylı olarak görürsünüz. Örnek veriyorum, buradaki senaryoda şurada bir satış gelmiş. Ee, detaylı olarak baktığınızda, gerçi bunlar, e, şimdi gitmiş de, yani iki yüz elli poundluk bir satış gelmiş. E, daha da fazla da var da. Demeye çalıştığım şey buradan hesap, benim farklı farklı hesaplar var burada. Şimdi hangisini gösterdim ben de tam bilmiyorum. Bu şekilde tamam. Ürünü bulduk. Ürünü listeledik. Şimdi, e, takip süreci nasıl olacak? Takip süreci şöyle olacak arkadaşlar. Ürün siparişi geldikten sonra siz göndereceksiniz ve Tracker Fast kargo takip numarasını sisteme buradan <clears throat> çeviri alarak ürünlerinizin çıkışını sağlayacaksınız. Tabii ki, e, Bu çok önemli. Yoksa hesabınızın e, kapanmasına ihtimal verebilirsiniz. Fakat burada e, TrackerFast'in çalışmış olduğu bazı çalışan toptancılar var. Buradaki toptancıların dışarısındakilerle çalışmıyor ve aynı şekilde burada bu firmaların çalıştığı bütün yerlerle çalışıyor. Buradan e, çok uygun fiyatlara krediler alarak da takip numaranızı çıkış yerlerini değiştirecek şekilde yapabilirsiniz. Bu kısmı çok ama çok önemliydi sevgili arkadaşlar. Peki bu kısım bitti. Her şey tamam. Şimdi ne yapacağız? E, satış yaptık. O kadar para kazandık. Bunları muhasebesini ve bookkeeping'ini yapmamız gerekiyor. E-ticaret kullanan, yapan arkadaşlar e, burada kesinlikle e, ya benim arkadaşım yani muhasebecimle çalışmanızı ya da eğer hiç uğraşmak istemiyorsanız ki ben onu öneriyorum ama burada Osome'u kullanmanızı tavsiye ederim eğer şey yapmak istemiyorsunuz. Çok komik paralar alıyor e, Xero, QuickBooks'un ya da Crunch'ın yerine ve bütün her şeyi size yapıyor arkadaşlar arka tarafta. Corporation tax'ınızı, vergi dönüşünüzü, e, cash flow para akışınızı ve diğer aklınıza gelecek her şeyi yapıyor ve e, yılda beş yüz pound para alıyor. E, eğer tabii ki burada yazıyor. Diyor ki e, yedi bin sterlin altında para kazanırsanız sizden yıllık bir defaya mahsus beş yüz pound para alıyor. Bence mükemmel arkadaşlar. E, tek yapmanız gereken sadece buraya kayıt olmak ve bütün yıl boyunca işlemlerinizi onların gerçekleşmesini sağlamak. E, yedi bin pound'u artarsanız da üst pakete geçmiş oluyorsunuz. Ve böylelikle eBay'de e, gerçekten çok ciddi anlamda paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. E, bizim gerçekten yüzlerce öğrencimiz bu senaryoda çok güzel paralar kazandı. E, satışlardan ve diğer şeylerden yüzlerce, binlerce kişi. Siz de eğer bu ticareti kurmak istiyorsanız bu kadar basitti aslında. Tek yapmanız gereken bu para kazanma kutusunda ihtiyacınız olan şeylere bakmak. Bu işi ciddi olarak yapmak istiyorsanız arkadaşlar burada sizler için ayrı ayrı paketler yaptık. Ee, yeni başlayanlar için, e, orta seviyede olan arkadaşlar için ya da profesyonel olan arkadaşlar için. Burada eBay, Etsy, e, ikinci hesap, Drop Service, Podcast, Amazon Kindle, Amazon Merch, Amazon hesabı, Shopify ya da e, toplu kurslar. Yani mesela buradakinde üç tane, buradakinde dokuz tane, buradakinde bütün eğitimlere erişim hakkınız var. Burada ücretsiz olarak webinarı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada çok güzel bilgiler paylaşılıyor. Ee, dediğim gibi en, en son olarak da Eğer bu işi bizim sizin için yapmamızı istiyorsanız burada verdiğimiz hizmetlere bakabilirsiniz. Çoğu arkadaş eBay hesabı açmasını bilmiyor, Amazon hesabı açmasını bilmiyor ya da açmak istemiyor. E, hesabı kapanıyor, kötü e, yorum alıyor, işte hesap limitini arttırmak istiyor. Buradaki bütün her şeyi detaylı olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve en önemlisi her şeyden önce bugün ayın sonuydu büyük ihtimal, evet ayın sonu. Bugün bütün bu e, sadece eğitimler için bu arada. Sadece bu görmüş olduğunuz eğitimler için arkadaşlar hepsinde yüzde elli indirim var. Bugün saat on iki sıfır sıfıra kadar, yani gece yarısına kadar. E, katıldığınız takdirde gördüğünüz bütün fiyatların yüzde elli indirimli şekilde alacaksınız. İndirimden yararlanabilmek için e, ben milyonerim elli yazmanız gerekiyor. Ya da Instagram'dan Okyanusi Akin Yılmaz'a yazarsanız indirim kuponunuzu benden alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, tek yapmanız gereken e, sadece buradan bana ulaşmak. Özelden mesaj atarsanız indirim kuponunuzu alabilirsiniz. Arzu ettiğiniz takdirde. E, tek yapmanız gereken şey buydu. Bilginiz olsun. O kısa bir şekilde sorularınızı cevaplayalım. Arkadaşlar e, sizi görmek çok güzel. Fesih merhaba, Şükran merhaba. E, reklam veremiyorsun, satış yapamadığın için. E, teşekkür ederim. E, TrackerBot'a giriş yaptım. Arkadaşlar e, tekrar söylüyorum. TrackerBot'la ilgili bütün sorularınızı lütfen TrackerBot'a sunun, sorun. Sebebi bunu söylemek istemediğimden dolayı değil. Daha iyi bir sistem yaptık TrackerFest diye. Kullanmak isterseniz böyle sorularınız olmayacak TrackerFest'te. Tek yapman gereken TrackerFest'e geçmen. Teşekkür ederim bu arada. Satan ürünler hangi tedarikçiden alacağımızı gösteriyor mu çok satan ürünler paketinde? Ee, tabii ki e, satın alacağın e, yerin linki var. Yani örnek veriyorum Amazon'dan buluyorsak Amazon'da toptancının linki var arkadaşlar. Oradan alabiliyorsunuz. Sağlam şifayı kaptım. Haklısınız arkadaşlar. Ateşim var bayağı. Merhaba Demirhan. Canım nasılsın? Ee, selam. Okay, varsa sorunuz. Arkadaşlar Instagram'da paylaşamıyorum. YouTube'dan e, açıp izleyebilirsiniz. Bilgisayar olmadan drop yapmak zor olur. Biraz çerez toplamanız gerekiyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar e, bayağı bir kişi e, şey yaptı. Hatta e, burada başarılı güzel insanların e, burada bizim sürekli olarak paylaştığımız, bilmiyorum buradan görebilir miyiz ama şöyle sayfayı yenilersek biz burada sürekli hem Instagram hesabımızda hem diğer hesaplarımızda e, öğrencilerimizin başarılarını paylaşıyoruz. Her gün e, işte e, eğitime katıldıktan sonra e, çok ciddi anlamda paralar kazanıyorlar.
Şöyle sizlerden gelen güzel, e, şeyler var arkadaşlar. Daha ilk ayda olmadan, e, elli pound, bin pound, e, yedi yüz pound. Sizden gelen sürekli güzel mesajlar var arkadaşlar. Burada binlerce vardı. Hepsini paylaşamıyorum. Bir ayda Eren iki buçuk bin dolar yapmış. iki bin beş yüz dolar pardon. Ee, güzel yorumlarınız sürekli, e, üç bin dolar yapmış Emre bir ayda. E, dokuz yüz dolar yapmış. Sürekli yani, e, çok güzel. Çünkü şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bir formül bulduk. Bu formül, e, gerçekten inanılmaz derecede güzel bir şekilde çalışıyor. Tek yapmanız gereken size göstermiş olduğum bu sistemi kendi dükkanınızda uygulamak ve sürekli böyle güzel gelen, e, satışlarınızı da paylaşmak. İki ay geçti Akın kardeşim. E, dört bin euroya yakın satış yapmış. Yani çünkü burada anlatmaya çalıştığımız arkadaşlar bir sistem bulduk. Bu sistem herkesin, e, genel anlamda çalışıyor. E, hocam dün mağaza açtım heyecandan. Şükran Şahin diye yerine Şükran Ş H N yaptım kullanıcı adını. Kullanıcı adı hayırlı olsun bu arada. Kullanıcı adı o kadar önemli değil. Aa, ama düzeltebiliyorsun ayda bir kere. İstersen gir değiştir onu Şükran. Sorun değil, hayırlı olsun bu arada. Rüyamda mutfakta oturuyorduk. O rüya ile birlikte üç kere oldu. Galiba rüyama girdiniz. Acaba enerjinizi mi kaptık? Büyük ihtimal enerji arkadaşlar, ee, şey oluyor tabii ki ister istemez. Ee, yani güzel bir şey. Ee, enerjimiz yüksek. Güzel gidiyor. Ee, umarım da size de güzel yansımıştır. Faydasını da görüyorsunuzdur. Şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Ee, arkadaşlar dropshipping sisteminde, e, çok ciddi anlamda paralar kazanabiliyorsunuz. Ertelediğiniz her an, e, zaman kaybediyorsunuz. Bunun eBay, Amazon, Shopify bir farkı yok. E-ticaret iki bin yirmi üç yılının en büyük ticareti, e, ve ChatGPT, yapay zeka ve arka tarafta biliyorsunuz yapay zeka eğitimi çıkardık. Türkiye'de ilk biz çıkardık. Yüzlerce insan satın aldı ve çok güzel paralar kazanmaya başladı daha eğitimin ilk başlarında. Kesinlikle kendinize, e, bu sistemi, e, kurun. Artık ne kadar zaman alır bilmiyorum. Bir an önce harekete geçin, başarın ve başardıktan sonra neden bu işi yaptığınızı anlayacaksınız zaten. Bankalarınıza, e, özgürlüğünüzü anla-, e, alabilecek kadar paranız olduğunda. E, umarım bütün bu anlattıklarımı faydalı görmüşsünüzdür. Varsa yorumlarınızı da yazarsınız arkadaşlar. Bu bugün son gün, e, bilginiz olsun. Eğitimlerde yüzde elli indirim var.
Eee, biliyorum ben de öyle yapıyorum Berk bu arada. Bütün herkes geçiriyor zaten. Eee, o yüzden ChatGPT çok önemli. Eee, bütün, eee, dediğim gibi arkadaşlar bugün son, eee, katılmak isteyen varsa yüzde elli indirim hakkından faydalanmak. Çünkü bundan sonraki fiyatlar çok farklı olacak. Artık daha ağırlıklı eğitim odaklı gitmeyeceğiz. Eee, danışmanlık odaklı gideceğiz. Eğitime katılmak isteyen varsa, eee, gidebilir. E, paketlerde indirim olmuyor. Sadece, e, şeyin içerisinde, eğitimlerde oluyor. Çünkü eğitimlerin içerisinde zaten beş bin on bin tane satan ürün ben paylaşıyorum sizlere arkadaşlar. E, eğitimleri almanız daha mantıklı, makul olur en azından öyle söyleyeyim. Hem de içerisinde öğreneceğiniz bilgiler de cabası olacak. E, yani bu çok, e, şey bir kapsamlı bir eğitim. Gerçekten bu işi yapmak isteyenler sadece lütfen eğitime katılsın. E, çok kişiye gerçekten güzel başarılar elde etmesini sağladık. Onlardan biri de siz de olabilirsiniz. E, milyoner paketini aldım. Hayırlı olsun Şükran. Şimdi başlayayım mı? Program söyleyecek misiniz? İlk önce Şükran senden ricam, e, şey yap, e, ne derler? Eğitimi izle, e, bilmen gereken kısımlarını. İzledikten sonra Instagram'dan bana yaz, sana bir, e, çalışma tablosu çıkartalım. E, eğitim içerisinde çünkü çok daha yeni şeyler de koyuyorum. Orada çok daha işinize yarayacak. E, iyi bir eğitim almıştım fakat içinde satan ürünler yok Takım Bey. Hepsinin içerisinde var Utku. Nereden aldığını bilmediğim için bir şey demiyorum. Diyemiyorum daha doğrusu. Ama bütün eğitimler içerisinde satan ürünler koyuyorum arkadaşlar. Hatta Telegram grubumuz da var. Orada bile paylaşılıyor. Ee, Udemy'den aldıysan sadece büyük ihtimal orada paylaşmıyoruz. Onun dışarısında, e, bir şey diyemiyorum. Dediğim gibi e, bu sistem çok kolay çalışıyor. Herkesin yapmasını istiyorum. Yapabildiği takdirde. E, bizler de zaten elimizden geldiğince herkese destek oluyoruz. E, bu bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım, e, sizler için de eğlenceli olmuştur. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aklınıza takılan soru olursa da, e, lütfen benimle iletişime geçin Instagram'da. Yardımcı olabilmeye çalışalım. Sizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. E, şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.